Aa, çatı!
Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde kısa süreli etkili olan rüzgar bir apartmanın çatısını uçurdu. O anlar cep telefonu kamerası ile saniye saniye kaydedildi. İlçede bir anda etkili olan rüzgar Afşinbey Mahallesi'nde bulunan Afşinbey Apartmanı'nın çatısını uçurdu. O anlarsa başka bir apartmanın balkonuna çıkan vatandaşın cep telefonu kamerası ile kaydedildi. Görüntülerde balkona çıkan kadın rüzgarı görüntülemek isterken karşısındaki apartmanın çatısının kalktığını ve çatının havada uçtuktan sonra yere düştüğünü kaydetti.
Aa, çatı!
Çatı uçmasında herhangi bir can kaybının yaşanmadığı öğrenildi.
İnanmıyorum. Çatı uçtu. Allah.